Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün size Şikago Yedilisi filminden bahsedeceğim. Çünkü iyi bir film olmasının ötesinde günümüzün koşullarını iyi yansıttığını düşünüyorum. O yüzden de bu filmi sizlere biraz övmeye geldim. Tabii ki konusundan bahsedeceğim ama spoiler vermeyeceğim. Her ne kadar tarihi gerçekliği olan bir film de olsa herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Bu sayede heyecanlı bir şekilde izleyebilirsiniz filminizi. Konumuz şu: bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerika'dayız. Vietnam Savaşı devam ediyor ama halkın büyük bir kesimi tarafından barış yanlısı eylemler yapılmakta. Ama hükümet o zamanlar o savaşı devam ettirmek peşinde. Halkın çok farklı kesimlerinden aynı ses çıkıyor. Yani hippiler var. Onlar zaten genel anlamda tamamen konudan bağımsızca savaş karşıtı. Siyasi örgütler var. Bu savaşın bizim, yani bizim derken Amerika'ya hiçbir faydası yok. Aksine zarar veriyor. Aksine orada askerlerimiz ölüyor şeklinde davrandıkları bir tutum var. Bir taraftan sivil örgütler var. Bu sivil örgütlerin de ses çıkartması söz konusu. Çünkü aynı sebepler. Yani biz oraya gidiyoruz, hiçbir şey başaramıyoruz. Üstüne üstlük asker kaybediyoruz ve bu yüzden de savaş istemiyoruz diyorlar. Birbirinden farklı gruplar birbirleriyle iletişim kurmadan aynı ortak sesi, yani savaş karşıtlığı protestoları yaptığı bir dönemden bahsediyoruz. bin dokuz yüz altmışların sonları. Ama altmış sekiz yılının şöyle bir önemi var. O zaman Chicago'da çok önemli bir toplantı gerçekleştirilecek hükümet tarafından ve bunu protesto etmek için o binanın çevresinde farklı çeşitli gruplar bir araya gelmeye çalışıyor. Fakat hükümet tabii ki de yaptığı işe karışılmasını istemiyor ve çok sert bir şekilde polis gönderiyor bu eylemcilerin üzerine. Ve bizim de aslında olayımız orada başlıyor. Buradaki örgütlerin başları diyebileceğimiz kişiler, yani Şikago Yedilisi artı Black Panther grubunun kurucu üyelerinden biri olan bu beyefendiyi topluyorlar. Suçlama ise halkı isyana, galyana getirmek. Tanıdık gelen şeyler. Özetle eylem yaptıkları için önce dövülüyorlar. Çok sert bir şekilde polis tarafından, sonra da tutuklanıyorlar. Ve bunların hepsi televizyona, dünyaya yansıdığı için de olay bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Hem mahkeme bir şov haline dönüşüyor, hem sokaklarda olan olaylar dünyaya gösterildiği için Amerika'nın hem imajı hem hükümetin imajı sallanıyor, sarsılıyor derken ortalık bayağı bir karışmış durumda. Ve işte biz de tam olarak filme burada başlıyoruz. Yani hem eylemleri görüyoruz, hem mahkeme sürecini izliyoruz. Ve bu işi şu şekilde çok iyi yapıyor. Bahsettiğim şeyi lineer şekilde izlesek bile bence eğlenceli diyebileceğim bir kurguya sahip olabilirdi. Yani eylemlerin başlama anından mahkemenin bitiş anına kadar. Ama olay akışı yine lineer gidiyor. Fakat konulardan bahsederken eylem zamanlarını gösteriyorlar. Ya da ortada yeni bir kanıt bulunuyor. O sayede eylem zamanı gösteriliyor. Ve bir de artı olarak şu işi yapıyor kurgu. Bence o çok çok önemli. Sadece Şikago Yedilisi tarafını anlatmıyor. Bir taraftan da aslında hükümetin neler yaptığını gösteriyor. Nasıl oluyor da karşı taraf bu kadar zalim, acımasız olabiliyor'yu cevaplıyor.
Çünkü asıl olay zalimlikle, acımasızlıkla alakalı değil. Asıl olay bir çıkar ilişkisi. Tepedeki insanlar bir şey amaçlıyor ve bu amaçladıkları şey uğruna da kim ses çıkartırsa onun başını ezmeye çalışıyorlar. Başı ezmek için de bir maşa lazım. O maşa için de ırkçılık yapacak, taraf tutacak hakimler tutulabiliyor. Ve bize bütün bu süreci anlatıyor. Orada yapılan komploların, sahtekarlıkların, yalancı şahitlerin, sahte kanıtların ya da zorla elde edilmeye çalışılan, üretilen kanıtların hepsinin nasıl üretildiğini bir taraftan da bizim izleme şansımız oluyor. Bir taraftan da Şikago Yedilisi'nin içerisindeki dramatik olayları görüyoruz. Onlar çünkü dediğim gibi birbiriyle anlaşabilen gruplar değiller. En basitinden siyasi taraf bir noktada hippileri o kadar da çok sevmiyor. Siyasi taraf şunu diyor: biz barış yanlısıyız ama günün sonunda siz hatırlanacaksınız. Siz hippiler hatırlanacaksınız ve siz keşsiniz. Siz kafası güzel, gezen, tozan, hiçbir şey ciddiye almayan tiplersiniz. O yüzden bizim yaymaya çalıştığımız mesajı kirletiyorsunuzla suçluyor. Ama mesele şu işte. Bu insanların hepsinin ortak söylemi olsa da, ortak bir hak arayışı, özgürlük arayışı, adalet arayışı olsa da birbirinden farklı düşünüyorlar. Bu farklı düşünceler kimi zaman onları çok zıtlaştırıyor, kavga çıkartıyor. Kimi zaman da birbirlerine yaklaştırıp daha fazla, daha büyük bir direniş göstermelerini sağlıyor. Film de bütün bu süreci anlatıyor. Tabii ki filmin bu politik tutuşu çok güzel, hikaye çok güzel. Bunlar ayrı ama oyunculuklar şahane ötesi. Herkesin oyunculuğu. Bakın zaten kadro çok iyi. Ünlü bir kadro. iki bin yirmi yapımı film. İnanılmaz bir kadro var ve bu kadro işinin hakkını sonuna kadar veriyor. Oyuncu seçimlerinde çok dikkatli davranmışlar. Çünkü bir oyuncuya aslında film şunu istiyor. Siz bu adamı sempatik bir adam olarak görün ve sevin. Ve siz bu adamı oyuncu seçimi, oyuncu performansı, sinematografi birleşiyor ve bu adamı sempatik bir adam olarak görüyorsunuz. Ya da dönüyor diyor ki bu adamdan nefret edin. Film bunu da çok iyi yapıyor. Hakimden gerçekten izleyince böyle şey oluyorsunuz. Allah senin belanı versin falan diyorsunuz hakime. Ama oyuncunun performansı inanılmaz ötesi. İnanılmaz bir performans söz konusu. Çünkü hakim ırkçı, taraflı, çok sert. Yani mahkemede insanların ağzını bağlayıp koltuğa bağlatacak kadar sert. Yani o kadar sertlikten bahsediyorum. Hem ağzınız bağlı hem kollarınız bağlı. Anladınız mı durumu? Bu durumları da göz önüne alındığı zaman oyunculuk performansları da şükela. Bir de bunun üstüne sinematografi de eklendiği zaman kadar çaresiz kaldıklarının, nasıl bir e, güçle savaştıklarını falan fark edince Şikago Yedilisi onların o yaşadıkları dramatik anları da size aktarıyor. Bir taraftan da biraz biraz Black Panther tarafını da tabii ki de gösteriyor. Bütün bunların hepsini harmanlandığı zaman ortaya çok iyi kurgu, çok iyi oyuncular, çok iyi yönetmenlik, bütün bunlar birleşince zaten benim nazarımda yedi buçuk sekizlere varan puanlar verilmesi gereken çok tatlı bir film. Ayrıca bugün bu koşullar altında izlediğiniz zaman karşı taraf neden böyle yapıyor? Neden bir karşı taraf var? Neden bizim diyebileceğimiz taraflar tek bir ses olamıyor? Bambaşka bir zamanda, bambaşka bir ülkede, bambaşka dinamiklerin konuştuğu bir devirde izleme şansı elde ediyorsunuz. O yüzden de bütün bunları değerlendirdiğim zaman bence Şikago Yedilisi çok başarılı bir film. Bunun yanında politik mesajıyla çok Benim için doğru bir film. E, tabii şunun altını çizeyim. Ben Şikago Yedilisi tarihini okumuş, işte Vietnam Savaşı dönemini yalamış, yutmuş falan bir insan değilim. Ben sadece film izleyicisi olarak bu filmi çok çok beğendiğimi söylemem lazım. Sözü toplamak gerekirse, özetlemek gerekirse bu film politik açıdan bence çok güzel mesajları olan, tarihi açıdan iyi bir aktarıma sahip olan, filmi film yapan unsurlar açısından da son derece başarılı olan çok leziz bir film. Ve size veda ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu aralar biraz dikkatli olun. Ne olacağı belli olmaz.
Kek gibi yakalanıyorsunuz. Vallahi doğru. E, doğru değil mi?